Herkese merhaba arkadaşlar. Hobi Yuvam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısa bir video çekmek istedim. Hem sohbet mahiyetinde hem de yüzü işleyelim artık. Bu şekilde benim bebeğimi işlemiştim. Şurada herhangi bir ipi kullanmıştım ben. Çift katlı bir ipti. Dudak yapısı gibi göründü. Gözlerin üstündeki işlediğim ip Alize Cotton Gold Plus'ın siyah ipi. Bu şekilde kalın bir ip tercih ettim ben. Dilerseniz hemen böyle başlayayım ben bir yandan. Kısa bir video olacak, hem de detaylı bir şekilde de anlatayım istedim size. Normal arkadaşlar ipimi uzun bir şekilde iğneme taktım. Gözün arka tarafından herhangi bir yerden hiç fark etmez. Başka bir iğne ile de nereden çıkacağımı göstereyim size. Gözün hemen şuradaki, yani şuradaki yerden, evet, netleyeyim orayı görün diye. Yani gözün şöyle yarım ay şeklinde düşünürsek şuradaki kısmından çıkacağım. Buradan geldik. İğneyle giriş yaptık. Buradaki bahsetmiş olduğum yerden çıkış yapacağım. Onun arkası güvenlik halkasına denk geldiği için biraz zor. İsterseniz şöyle bir yandan çıkalım. Sonra oradan bu tarafa geçiş yapalım. Şöyle normal çıkalım arkadaşlar. Buradan hemen bir önceki ilmeğe geçiş yapalım. Evet, şu şekilde. Evet. Şu an bahsetmiş olduğum yere geçiş yaptık. Buradan bu gözden de yardım alayım. Hemen sonra bir ikinci sıradan çıkacağız arkadaşlar. Şuraya bir ikinci yere batırıyorum. Hemen sol üst köşesinden çıkacağım. Bu şekilde. Buradan sol üst köşesinden çıkıyorum. İp kalın olduğu için çekerken biraz dikkatli çekelim ki içerideki elyafa zarar vermeyelim. Bu şekilde gördüğünüz gibi uzunca gelmiş olduk. Şimdi ipi çıkardığımız yerden, yani buradan buraya batacağız. Kirpikleri oluşturabilmek için şuradan. Şimdi tekrardan buranın yanındaki delikten çıkacağız bu sefer arkadaşlar. Kıvrımlarını oluşturduğumuz için bu şekilde. Evet. Şimdi tekrardan ipin çıktığı yerden bu ortak noktaya böyle batacağız.
Ve yine bir sonraki yandaki yerden çıkacağız. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde yandan çıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde 3 tane kıvrım yapıyorum ben. Bu 1, 2, şu an üçüncüyü yapacağım. Tekrardan aynı yere batacağım. Ama buradan direkt diğer göze geçiş yapacağım arkadaşlar. Diğer çıkacağım nokta da şu gözün, hani girdiğimiz noktanın hizasıyla gözün dibi olacak. Şöyle yana doğru çektiğimde şuradaki kısım olacak yani. Yine belki oraya geçmek zor olur. O yüzden şimdilik şuradan çıkıyorum. Şuradan normal çıkıyorum arkadaşlar. Yavaş çekiyorum. Şöyle kıvrımımı yaptım. Buradan yine az evvel yaptığım gibi yan taraftan çıkacağım. Şöyle şu şekilde buradan. Evet. Geçiş yapmış oldum. Şimdi buradan şöyle yapalım. Buradan yine iki ilmek, yani şu şekilde yani olacak. Bir, ikinci sıra burası oluyor. Bir daha kontrol edeyim. İkinci kez yanlış yapmış olmayalım. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Bu şekilde aynı buradaki olduğu gibi uzunlukta. Bir, ikinci sıraya yapıyoruz. Batacağız şimdi. Şuraya. Buradan da yine sağ üst köşesinden çıkıyorum. Evet, uzunluklar aynı oldu bu sefer. Bakın burası böyle. Şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz eğer daha yakından görmek için. Şöyle göstereyim. Aynı bu şekilde buradan buraya geldim. Sağ üst köşeden çıktım. Buradan kirpiklerin oluşturmaya başlayacağım. Kirpikleri yapmaya. Hemen bir sonraki yanından çıkacağım. Böyle. Şimdi şöyle yan taraftan çıkayım önce. Buradan 2'yi yapayım. Ortadan da 3'ü bitireyim. Bu şekilde. Şimdi ortadan şöyle aşağı ineceğim. Gözü işlemiş olacağız. Buradan geçerken de arkadaşlar arkada ilk giriş yaptığımız yerden iğnemi çıkartacağım. Bu şekilde çıkartıyoruz.
Evet arkadaşlar, aynı yerden çıktık. Burada yapmamız gereken tek şey ipimizi bir düğüm ya da birkaç düğüm atarak çok sıkmadan, çünkü gözdeki işleme birazcık içeriye girebilir o zaman. Şöyle iki tane düğüm atıyorum. Bir tane makas ile ipi kesiyorum. Daha sonra bir makasın ucuyla veya bir tığ, ama tığın direkt ucunu sokmayın, içerideki elyaf dışarı çıkabilir yoksa. Şöyle hemen makasın ucuyla böyle içeri doğru bastırıyorum. Bu şekilde içerisine doğru bastırdığımızda ip zaten iç kısma geçiş yapar. Gözü işledik. Şimdi dudağı işlemeye geçelim. Dudak için de ben bu sefer kırmızı bir ip tercih ettim. Sizdeki tek kat da olabilir. Ben de böyle çift kat vardı arkadaşlar. Çift katı değerlendirmek istedim. Hemen yerini belirteyim size. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Şimdi şuradaki gözümüzün bittiği hizanın, yani şu gözümüzün bittiği sıranın 1, 2, 3. sırasının, yani şu gözün hemen altından 1, 2, 3. sıranın hemen altındaki araya yapacağız. Yine dediğim gibi burada da ekran görüntüsü alabilirsiniz. Size kolaylık olması adına böyle yakınlaştırdım. İşlemeniz gereken yerleri görmeniz için şöyle yapabilirim hatta. Bu şekilde de buradan da alabilirsiniz ekran görüntüsü. Şu dudağı da gösterdiğim şekilde işleyeyim hemen ben. Böyle kenara koyacağım. Zaten kırmızı ipimi geçirmiştim demiştim. Burada dursun, ben oradan bakarak yardım alayım. Yine arkadan böyle herhangi bir yerden geçiyorum. 1, 2, 3. sıranın 1, 2, 3. sıranın hemen, yani şu kısma batacağız. Bu kısımdan çıkacağız yani. Tabi dudağı ortalayacağız. Şöyle ben buradan hemen bakayım. Sayılarını yanlış göstermeyeyim. 1, 2, 3, 4 sırada işlemişiz. Yani eni 4 olacak dudağın. Hemen gözün altıyla 4 sıra olacak şekilde 2, 4, 6, 7 sıra varmış zaten. Şuradan arkadaşlar herhangi bir yerden çıkacağım ama dudağı ortaladığıma emin olmam gerekiyor. Bu şekilde 1, 2, 3. sıranın hemen altıyla çıktım. 1, 2, 3, 4. Evet, şu an yeri uygun görünüyor. Şu şekilde çıkardım. Buradan 1, 2, 3, emin olayım. Emin olmak istiyorum çünkü 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 3.'ye bu şekilde giriş yapıyorum. Ve arkadaki yerden arkadaşlar ilk girdiğimiz yerden şöyle geri çıkıyorum. Çekerken dudağı çok sıkıştırmayacağız. Ona dikkat edelim.
Şu şekilde bakın, çok sıkıştırmadım. Eğer derseniz ki bu mesafe benim için hani gözüme kısa geldi, hemen bir sonraki yere de batabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şurayı şöyle hafif bol bırakacağız arkadaşlar. Daha sonra arkadaki ipi düğüm yapacağız. Kesip saklayacağız. Kafayı da bu şekilde işledik. Sonra boyuna dikeceğiz. Dikmek için arkadaşlar bu şekilde göstereyim size. Hem gövdede ben ip bırakmıştım, hem kafada ip bırakmıştım. İstediğiniz ipi tercih edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben gövdedekini tercih etmek istiyorum. Bu kafadakini daha sonra kesebiliriz. Hemen böyle bir tane uzunca iğneye ipimi geçiriyorum. Evet. Ayağımız ön tarafı bu tarafta, yani gövdemiz bu şekilde düz. Boyuna ben yeterince elyaf doldurdum zaten. Bu şekilde arkadaşlar hizaladığımızda dudak kısmı, göz kısmı düz bir şekilde olduğunda dikmeye başlayabiliriz. Denk gelen ilmekleri buradan anlayabiliriz zaten. Şöyle tuttuğumuzda denk gelen ilmekler neresiyse. Şu an gövdedeyim zaten. Gövdeden kafaya bu şekilde önce bir geçiş yaptım. Sabitlemek için, doğru yerde miyim diye görmek için. Bu şekilde tuttuğumda gayet düz olduğunu görüyorum zaten. Şimdi buradan bir önceki videolarımda gösterdiğim gibi şu an kafa kısmındayım. Kafa kısmından arkadaşlar gövdeye geçiş yapacağım. Bunu daha evvelki videolarımda dikerken çok göstermişimdir. O yüzden şimdi hani çok vaktimizden gitsin istemiyorum. Sizlerin de değerli vakitlerini çok almak istemiyorum hani dikim için. Çünkü dikim yapılabilir bir işlem. Buradan bir gövdeden bir kafadan, bir kafadan bir gövdeden alarak biz bunu bir dönelim. Daha evvelki videolarımda çok detaylı bir şekilde anlatmıştım. Dikim ve birleştirme videolarımda. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen bunu dikeyim, geleyim. Evet arkadaşlar, ben kafayı gövdeye diktim. Şöyle kafadan sonra herhangi bir yerden, vücudun herhangi bir yerinden çıktım. Aklınızda bulunması için arkadaşlar küçük bir tavsiye olsun. Mesela şuradan başladık, dik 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 dik, şu kadar bir mesafe kaldı diyelim hani bitmesine, dikimin bitmesine. Bu küçücük aradan tığın arka kısmıyla böyle elyaf itikleyebiliriz. Hani buranın daha sert durmasını, kafanın sallanmaması için o küçük mesafeden yine elyaf takviyesinde bulunabiliriz. Kafayı da gövdeyi ben diktim. Şimdi İpi ikiye ayıracağım. Birkaç tane düğüm atacağım. Daha sonra işlemim bitmiş olacak. Şu an ipin katını açıyorum. Evet. Birkaç tane düğüm yapacağım. Bu videom da bu şekildeydi arkadaşlar. Oldukça yavaş anlatmaya çalıştım. Ama dikim için çok vaktinizi alıyor biliyorum. Hani az çok dikimi herkes biliyordur. Eğer örgü biliyorsanız dikim aşamasında da iyisinizdir diye düşünüyorum. Bu şekilde ekleme ve yüz işleme videosunu aynı anda yapmak istedim. Burada böyle bir makasın yardımıyla ipi içeriye saklayabiliriz. Bir sonraki videoda sadece eteğin, elbisenin etek kısmını anlatmak istedim. O yüzden bu kafa videosu ve birleşim videosunu aynı anda yaptım. Aynı videoda yapmak istedim. Bu şekildeydi arkadaşlar oyuncağımız. Bir sonraki videoda artık elbisemizin etek kısmını şöyle yan yana koyayım. Elbisemizin etek kısmını örelim. Artık sonra eşarbını da bağlayalım. Oyuncağımızı koleksiyonumuza eklemiş olalım. Videolarımı beğeniyorsanız eğer arkadaşlar lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma halen daha abone değilseniz çok şey kaçırmış olursunuz. Daha çok öreceğim, size göstermek istediğim bir sürü oyuncaklarım var. Güzel bir takipçi sayısına ulaşırsam eğer, sizlerin sayesinde eğer ulaşırsam koleksiyonumu size tanıtmak istiyorum. O koleksiyonun arasından bir kişiye istediği oyuncağı seçip yollamak istiyorum. Ama bunlar tabii ki sizler sayesinde olacak. Beni oralara taşıyacak olanlar sizlersiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız yine beğen butonuna basabilirsiniz. Abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.